Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuz kendiliğinden oluştu. Kendiliğinden yeni video geldi. Atacağım bunu bu akşam Recep.
Yağmurlu köpek yıkanır eminim.
Arkadaşlar köpeğimizde birazcık uyuz tespit ettik. Çok az. Uyuz başlangıcı vardı. Recep de hemen ne var ne yok. Tarağından mamasına, şampuanına her şeyi almış getirmiş. Oo. Şurada suyu ısıttık. Dışarıda da acaba acayip yağmur yağıyor. Ama bak duruyor köpek, dikkat ettin mi? Bak hiç şey yapmıyor ha.
Canı yanıyordu abi.
Hayır, ihtiyacı varmış, bak duruyor köpek. Debelenip de kaçmıyor yani. Kaçabilirdi. İstemeyebilirdi.
Yatırsam mı? Yatırsam öyle mi yapsam?
Yo dursun dursun böyle iyi. Yatmaz o. Kendini güvende hissetmez öyle o. Şu tüyleri alabilirsen alsana şu tüyleri.
Hangisi?
Şu kuyruğundaki tüyler var ya.
Bunlar mı?
Arkadakileri. Sende eldiven vardı ya. Şimdi ben elle al.
Hangisini abi?
Şunlar çıkıyorsa alsana şöyle ha. Çıkmıyor.
Oğlum.
Can Polat fare gibi oldu. <laughs> Maşallah fare gibi oldu köpek. Döken biraz daha.
Şampuan değil mi?
Ha.
Dök bakayım abi.
En iyisi şampuanlamak.
Bol bol dök abi. Sırtına dök ki ben diğer yerine.
Gözüne gelmesin diye şey yapıyorum ya. Şöyle bir şampuan.
Köpürmüyor bu ya. Dalille mi yıkadın?
Dış parazit etkili bitkisel şampuan. Paraya kıymış Recep. Ben dedim Dalin malin getir gelirsin. Şöyle bir göstereyim. Köpekler için de yazıyor bakın ekstra. Bebek şampuanı olur aslında. Ama paraziti.
Bizim olayımız farklı.
Şu köpek iyi ama gıkı çıkmadı vallahi.
Ne çıkacak? Hangi adamda var böyle şey? <laughs> Fareye benziyor.
Fareye benzedi köpek. Fare gibi oldu.
Aferin oğluma.
Zara'dan geldi değil mi o?
Yani bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanoğlu unutur, bu unutmaz bunu.
Hayatta unutmaz. Beni yıkadılar da bunlardır. Şurada ısıtıcı hazır. Suyu bu da ısıttık zaten. İçerisi de soğuk değil şu an.
Değil değil mi?
Su da soğuk değil, değil mi?
O ısıttık ya.
Yok, soğumasın yani biraz beş dakika on dakika. Can Polat.
Biraz daha yapayım mı şampuan?
İki defa yaptık. Bir daha üç kere yapalım ya.
Ver abi. Bir yatırayım şunu şöyle bir.
Yatırma yatırma.
Gel.
Yatırma yatırma. Yatırma, gerek yok.
Ver bakayım şampuanı bir tane. Dök anasını satayım, dök.
Gerek.
Tamam abi.
Şampuan, özel şampuan. Sen onun köpürüp köpürmesi ama içine işe de bak. Arkadaşlar vallahi müthiş oldu. Benim bile banyo yapasım geldi.
Öf. Nasıl pis kokuyordu be. Korkma lan.
Götür şimdi bunu evde besle.
Besleyeceğim zaten. Şu abi şunu biraz yaklaştırsana, bize ısıtacak. Yaklaş, yaklaştır. Yaklaş, yaklaş, bir şey olmaz. Şu fıs fıstan sıksana dayı.
Hangisi o? Üstteki mi?
Ha.
Ne o?
Fıs fıs.
Niye işe yarıyor?
Uyuzları falan öldürüyor. Sık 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 sık.
Allah Allah.
Sık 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 abi.
Kuruyunca döksek ya.
Hı?
Kuruyunca. İş bitince yani.
Duruluyor mu artık köpeği? Durulayım mı abi?
Aynen, durula durula. Komple durula. Titremeye başladı sanki değil mi? Hafiften titriyor mu? Yok. Korktuğu için titriyor.
Aynen.
Su zaten soğuk değil ya.
Ilık abi su.
Aynen soğuk değil. Bak bayağı kir çıktı. Değil mi? Gözüne
Aferin oğluma.
gözüne kaçarsa yakar.
Yakmaz.
Bayağı çıktı bak kir.
yüz seksen beş lira o şey.
Polat. Oğlum sincap gibi oldu köpek.
Kangal diye satıyorlar sonra.
<laughs>
<laughs>
Kangal alakası yok köpeğin şu anda. Ya normalde biz bunu yıkamayacaktık da.
Dayı.
Normalde yıkama şeyi yok. Yıkam hani yıkamayacaktık. Ne yıkaması? Ama birazcık işte şuradan anlarsınız, anlaşılıyor.
Dur lan.
Biraz uyuz başlangıcı, uyuz gibi bir şey oldu. Kafasından su gitmesin ya, istemiyorum.
Tamam mı?
Kuyruğu hala daha indirmiyor bak. <laughs>
Tamam değil mi abi? Şimdi şey yapayım.
Aynen. Kuyruk. Şu, şuraya yapsana. Altını şöyle elle vursana. Kendin.
Buraya mı?
Ay böyle durulansın diye. Ha.
Aynen.
Kuyruğu nasıl kaldı?
Kuyruk. Toka kuyruk aslında ama <laughs> su, su görünce böyle oldu.
Bakmayın su görünce böyle oldu.
Ama bak hala daha indirmedi ha. Bacak, bacak arasında kıstırdı normalde, kıstırmadı.
Tavşan ayak bu ha.
Hoşuna gitti ama. Şimdi leğeni çıkaramayacağız ya dışarı.
Neden?
Doldu leğen.
Doldu da ben bunu kurulamam lazım.
Havlu.
Havlu şurada açsana, versene havlu.
Şu değil miydi?
Hı. Eldiven çıkartayım mı öyle mi kurulayım?
Burada kurula ya. Şuraya al.
Bana şu peçete versene bir tane. Tamam o dursun, peçete versene bana şunu.
Şu mu?
He. Aç bir sen de aç.
Peçete misin ya?
Versen bana şu elimi kurulayım bir de havlu ıslanmasın.
Dur. Kamerayı bırakıyorum buraya.
Kesersin buraya.
Yok ya, devam etsin.
Islaklığını alayım da.
Ya o zaman bir silkelenecek, tertemiz zaten.
Dışarıda mı kurulayım diyor.
Hayır ya, hemen şu havluyu bak yere koyalım, tamam mı? Bunu yere koyalım.
Hı.
Şunu yere koyalım şöyle. Aha şurada.
Hı. Yo yere koyma, ver bir kurulayım. Sarayım ayağı.
Hayır şöyle yere koy da bir kere bassın.
Hı.
Şu şekilde üzerine bassın.
Şuraya koy o zaman, şuraya koy. Şuraya götür.
Nereye? Heh şöyle bak.
Ser, ser yere.
Anladın değil mi?
Anladım anladım, ser yere.
Şöyle bir kere bassın şuraya.
Hı.
Üzerini kaldırıp silersin. Şuraya bassın. Bunu kaldır. Şimdi bize yapacak. Azıcık durulansın aynen. Anladın değil mi?
Anladım. Şöyle yapsın diyor.
Heh dursun.
Hı.
Sağını solunu kurula. Aynen öyle. Heh süper.
Dur lan.
Dışarı direkt salmayız ya, biraz dursun şurada yanımızda.
Dursun dursun. Küveti boşaltırız, küvet içinde severiz biraz, masaj yaparız.
İki dakika. Ha şurada içinde boşaltır, içinde tutarız. Zaten o kendi kendine bile kurulandı ya şu anda. Ayaklardan su döküldü bak.
Bizde bakımda sıkıntı yok hocam. Ben neyi sevmiyorum biliyor musun?
Aynen.
Sonra abi köpek alacağım. Ya beş yüz lira çok değil mi ya? Bak kalmadı deride bir şey, gördün mü hoca?
Aynı işte dökülmüş. Geçen bir abi geldi yanıma işte dün.
Aşağıya köpeklerin olduğu yere.
Hı-hı. altı yüz lira dedim alım dişi dedim işte falan filan. Çok para diyor. Abi dedim emin ol bu köpek bin lira paraymış dedim. altı yüz üzerine dedim bin lira paraymış dedim. Aşısı, osu busu bir ara aslan dedim. Özel mamalar şunlar bunlar.
Hı, ne diyor? Ay.
Ya yapma ya diyor. Allah Allah ya.
Bunlar aşısız baktığı için öyle diyor.
Ya baktıkları köpek güzel değil ki. Kurla kurla, iyi kurla.
Kuru makinesi getirecektim, getirmedim.
Gerek yok. Şey yapalım. Ben şu su dökeyim şunu.
Hı.
Şunu dökeyim geleyim.
Onun içine kurulayım. Biz şöyle geçelim o zaman.
Sen bu tarafa geç. Onu eline al.
Geç. Sen o iki dakika durdur şeyi.
Kapatalım şunu bir, bir, bir saniye.
Oldu mu diyor.
Bence oldu. Mis gibi oldu. Isıtıcı neredeydi? Burada mı? Şurada. Altta.
Dur.
Buraya koy ya.
Otur bakalım. Nereye?
Buraya koy.
Buraya koyayım değil mi abi?
Bir daha buraya gelecek mi bugün?
Geleceğim geleceğim.
Yoksa yarın mı?
Geleceğim bugün yine.
Tamam, buradan buraya koy bence. Duruma göre bakarsın.
Oturmuyor. Otursa daha rahat yapacağız işini.
Ya o şey yapmıyor, kendine güvende hissetmiyor.
Ayakları nasıl?
Tavşan ayaklı.
Ön.
Büyümüş köpek ya. Köpek büyümüş büyümüş. Karnı da aç değil, tok.
Daha yeni verdik ya.
Aynen yani şey değil. Çıktığında da öyle içinde değildi, karnı karsık böyle içine geçmemiş.
O ne lan abi?
Tüy. Şey, ot şeyi. Şunlar çıkmıyor mu ya bunun?
Neyler? Abi bence yeni tüyler onlar.
Atıyor atıyor bu eski tüyünü atıyor bak. Enik tüyünü atıyor.
Baksana.
Aynen çıkıyor. Bakımda sıkıntı yok.
Ya parada da sıkıntı yok Allah'a şükür. Fark yok.
Özel şampuanlar almış adam ya. Özel. Şuna bak ya. Dış parazit etkili bitkisel şampuan.
Dur bakalım sen paşam.
Bu neymiş? Animal Health diyor.
En sevdiğim şampuan biliyorsun. Yani ben Animal Health'tan başka bir şey kullanmam biliyorsun.
Ulan bunlar neymiş ya?
Evde de onu kullanmam. <laughs>
Deri ve meme bakımı, solüsyon, nötr bilmem ne, cart curt. Hayvan sağlığı için diyor. Bir şeyler bir şeyler.
Adam korkuyor mu?
Kendine geldi o ya.
Kötülük yapıyor ama. Hadi gidiyoruz. Onu altına koy abi. Onu altına koy. Gel.
Bunu mu?
Heh.
Özel mama gidiyor.
Çabuk ol, ıslanmasın.
Yok yok. Ödül mamasını getirdik, havlusunu götürdük. Aşağıya koyuyoruz şimdiki.
Hadi abi yürü sen. Aç avlunu koy oraya. Şu var değil mi?
Üşümez. Bakalım mamaya yumuldu mu? Dur bakalım.
Yiyecek ya onu. Aa şeyden dolayı yapmıyor. Verdiğimiz o şey var ya.
Sıcak da kapattık. Tamam.
Aman amına koyayım.
Aynen.
Benim gibi yaşayan kan olmaz.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey diyor mu Recep?
Su geçmesin diye.
Böyle bakıntı nerede var ya? İyi baktık, köpek hasta oldu. Ben kıtmire kötü baktım, gene hasta oldu. Yani hastalıktan kaçınılmıyor. Olacak, olacak oldu mu oluyor.
Gidiyoruz mu?
Gidelim. Yağmur.
Ya şey şunu alalım.
Çöpü alalım. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Var ya, bir yağmur yağıyor mermi gibi.